Güldürme iksiri formülü. Acaba Nana'yı çatlayana kadar güldürsem mi? Aa, yok yok, daha korkunç bir şey olmalı. Şişmanlık formülü. Bak, bu Kulina'da işe yarayabilir. Heh, herhalde delirir. Heh. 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 Bu da ne böyle? Kullanıldığında büyük birinin ruhu çocuğa döner. Bu cihazı yapabilir miyim acaba? Heh, şurası şöyle, burası böyle. Nam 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 nam. <laughs> Tamam, yaparım ben bunu. Heh, Nanacık, belki de küçük bir çocuk ruhuna kavuştuğunda gerçekleri ağzından kaçırıverirsin. Böylece ben de amacıma kavuşurum. <laughs> İnsan olmana o kadar kolay izin vereceğimi sanıyorsan çok aldanıyorsun nanacık. Heh. Küçük bir yumurcağa döndüğünde bakalım kendini nasıl hissedeceksin? Ve o sırrı nasıl saklayacaksın? Evet, sonunda hazır işte. Biraz daha beklemeliyim. Şöyle el ayak çekilsin. Rahat rahat eve girip bu aleti yerleştireyim. <laughs> Bez bebe dönecek. Na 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 na. Layığını bulacak. Na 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 na. <laughs> Bakalım uyumuşlar mı? <laughs>
Nasıl da mışıl mışıl uyuyorlar değil mi?
Evet. Onlar benim her şeyim. Aslında bugün biraz sıkıldım ama belki de bu yapılan uygulama işe yarar. Onların ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlamam bazen gerçekten çok zor oluyor. Bu yüzden onlara istemeden haksızlık yapabiliyorum.
Bence sen çok iyi bir babasın.
Teşekkür ederim. Hadi çıkalım da uyanmasınlar.
Çıkalım mı?
Sen Makbuş'un odasında uyumuyor musun?
<laughs> Tabii ya, evet.
Evet, bu iş bu kadar.
İyi geceler.
İyi geceler. Tatlı rüyalar.
Sana da.
Nana,
Efendim.
sen ne kadar özel biri olduğunu biliyor musun?
<laughs> Evet. Ay hayır yani... Teşekkür ederim. Yani... Ne diyeceğimi bilemiyorum. Sen de çok özelsin.
Bakalım sevgili nanamızı bu kez alt etmeyi başarabilecek miyim? <laughs> Cevap veriyorum. Tıt. Evet. <laughs>
Nana, bana bir şey mi söyleyeceksin?
Aslında bunu söylemek benim için çok zor ama...